Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni seriye başladık. Yani bu <laughs> videoyla yeni seriye giriş yapıyoruz. Güzel oldu. Yeni seriye hani girmeyi hep istiyordum zaten. Önce bir mikrofon alayım dedim. Sonra mikrofonu aldım, kamera almaya karar verdim. Kamerayı aldım ve yeni <laughs> seriye başladık. Yani bu videoda öyle ağam şahım bir karım olmadı. Ama öyle giriş videosu olsun diye bunu atmak istedim açıkçası. Elimde zaten çok fazla item var. Şu an bu itemleri satmam gerekiyor. Ve çok fazla kayıt olduğu için açıkçası daha da fazla uzatmak istemedim videonun süresini. Hani hem dedim video atmış olayım hem de hani çok uzun bir video atıp çok fazla sıkmak da istemedim. Şu an pazar durgundu. Yani açıkçası biraz zorlandım pazar yaparken. Bir de şimdi işe girdiğim için hem iş hem pazar bir arada yürütmek gerçekten çok zor oldu benim için. Yani bundan sonraki videolar nasıl olur vesaire hiçbir fikrim yok ama bu daha da her bölüm daha da iyiye gideceğini düşünüyorum. Bu arada unutmadan söyleyeyim, bir tane takipçim yazmıştı. Warrior 9 Chitin Set 9 Avedon satıyormuş. Video işte başında söylersen dedi hani sevinirim dedi. Onu da buradan kırmamış olalım. Videoya geçeyim. Çok uzatmak istemiyorum. Zaten kayıtlar çok uzun sürdü. Ha bu arada son bir defa son söyleyeceğim bir şey var. Bir videonun birinde artı 3 Flame Ring'i satıyorum. Satarken de şey demişim işte piyasasını ben yükselttim falan demişim. Yani bende bir tane vardı. Ben pazara koydum. Bunu yüksek fiyattan koydum. İnsanlarda şöyle bir algı oluştu. Bütün Flame Ring'leri ben toplamışım gibi bir algı oluştu. Böyle bir şey yok. Pazarda hiç olmadığı için ben sadece fiyatını yükseğe koydum. Zaten benim koyduğum fiyata kimse koymadı. Yani gene birazcık piyasası düştü. Ben birazcık daha bunu ilk fiyatından düşmesini önleyerek birazcık daha orta seviyeye çekmeye çalıştım. Yani bence yaptığım güzel bir şeydi. Millet ama çok ön yargılı davrandı. Ben bunu anlamadım sadece. Hani bir itemin fiyatı düşerken herkes güle oynaya düşürüyor ama bir itemin fiyatını yükseltmeye gelince herkes niye kötü sözler ediyor? Sadece bunu anlamış değilim. Her neyse videoya geçelim. İyi seyirler. Lubol'ü vermeye geldim şimdi. Şöyle trade attar arkadaş. 950 almıştım. 980'e vereceğim. Piyasası düştü. Şu anda bildiğim kadarıyla bir parti mage bırakıyor oyunu zaten. Yani daha da düşeceğini düşünüyorum. Bu yüzden zaten elimde şu an nakit para kalmadı. Pazarı döndürecek.
Yani bu yüzden vermek mantıklı geldi. 30M bir karım oldu ama 30M 30M'dir diye düşünüyorum. Çünkü item alamıyorum şu an, elimde nakit para yok. En azından item alıp hani o aldığım itemleri satarak hani daha temkinli bir şekilde daha da fazla kazanabilirim. Lego'yu vermeye geldim şimdi. Şöyle trade atayım arkadaşa. 320'ye almıştım. Satışı 340 olacak. 20M kadar bir karımız oldu. Çok değil ama gene de akmasa adamlar. Şöyle kabul edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Kok 2'yi veriyorum. Şöyle atayım trade. Dual Kok 1 artı 315 M'e vereceğim. Şöyle trade'i arkadaş koysun, parayı kabul edeyim. Tamamdır. Bu koku ben 925 almıştım. Şu an kar olarak hesaplamayacağım ama şöyle göstereyim size. Kok 1 330'a var. Aslında piyasası bu değil. 340-350'ye falan gidiyor. Ben bunları 350'den pazara koyacağım. 340 civarına veririm diye düşünüyorum. Satıldıkça zaten bunun videosunu da alırım. Sizlere gösteririm. Bu koktan çok bekletti. Gerçekten çok bekletti. Çünkü piyasa çok dengesizleşti. Bir anda çok kok oldu piyasada. Ama güzel oldu. Bence iyi kar ettik. Kok 1'leri inşallah çabuk satarız. Piyasada daha az var. Yani daha iyi olduğunu düşünüyorum. Dual Kok 1'i vereceğim şimdi. Şöyle arkadaşı trade atayım. Dual Kok 1. 655'e vereceğim. Bunları Kok 2'nin trade'inden almıştım. Şöyle arkadaş kabul etsin diye. 655'e. Kok 2'yi 925 almıştım. Dual Kok 1 artı 315 almıştım. Yani 655'e de bunu verdiğime göre 970'e satmış oldum. Yani Kok 2'den kazancımız 45M oldu. Güzel kar bekletti ama gene beklediğimden çok kar ettim. Ben onu elimde item yok, işte en kötü 600 950'ye veririm diye hesaplamıştım. İyi oldu, 45M güzel para. Beklediğimden iyi geldi. Buna da Evet arkadaşlar, şimdi mutlu arkadaşımızdan item alacağım. Destan'a kendisi yeni gelmişti fakat 2-3 haftalığına bir ara vermesi gerekiyormuş acilen. Şöyle elinde kalan itemleri alacağım. Trade'i kabul edelim. Şöyle göstereyim size. Şimdi Koravaz Warrior kafalık. Pazarda no rep'i 450, repleri 400'e falan da var. Bunu 350'den aldım.
Bir de Flame Ring artı 2 220'ye seli var. Buyuna bakayım. Buyu da 190.5. Bunu da 192 750 mi, o tarz bir şey aldım. Yani arkadaşımızın bırakmasına üzüldüm ama açıkçası item almama da sevindim. En azından yabancıya gitmedi. O da sana vermek istedim kanka dedi. Ben de sağ ol dedim. Güzel oldu. Sattıkça zaten videolarını gelip koyarım. O da büyük ihtimal bunları izler zaten. Ya bunlardan kar edeceğimi düşünüyorum. Güzel itemler. Evet arkadaşlar. Az önce aldığım Flame Ring 2'yi veriyorum. Alalı bir 20-30 saniye falan oldu. Aslında ben bu fiyata vermezdim. 200'e vereceğim. Mutlu çok ısrar etti. 200'e verdi, 200'e ver zaten 190 aldın diye. Ben de iyi tamam sıkıntı yok dedim. Önemli bir karımız oldu 20-30 saniye içinde. Yani onun nasibineymiş de yani yapacak bir şey yok. Sırf o istedi diye de 200'e verdim. Normalde 200 ondan aşağı vermezdim ben bunu. Bakalım 10M de buradan geldi. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, Flame Ring'i veriyorum şimdi. 520'ye vereceğim. Bir tane pazarcı arkadaşımıza veriyorum. Bir abimize çar diziyorlarmış. Şöyle 520'ye kabul edeyim. 5 GB'ye almıştım. Bundan 20M kadar bir karım oldu. Şöyle de göstereyim. Bu Flame Ring'e aslında şöyle 555'e 560'a falan var. Zaten bunun piyasasını ben yükselttim. Hani pazarda bilenler, hani görenler biliyordur. Bu Flame Ring'i aslında satmayacağım demiştim. Çünkü piyasasının yükseleceğine inandığım için daha pahalıya satabileceğimi düşünüyordum. Yani daha güzel bir kar edebileceğimi düşünüyordum. Bir ara pazarda tek bende vardı. O sırada da işteydim. 600'e koymuştum pazara. 560 teklif gelmişti. Verememiştim pazarda olduğum için. Sonra fiyat gene düştü. Fiyatları gene düştü. 5 GB almıştım. 20 bir kar ettim. Hem hani tanıdık birine gitti. Sıkıntı yok. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi toplu item almaya geldim. Yani toplu item dediğim şöyle koyayım. 11 GB 40M yapıyor. Şöyle bakayım. Hayırlı olsun diyelim arkadaşa da. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bildiğiniz üzere zaten Eagle'ları piyasadan topladılar. Bu arkadaş da Eagle'ları piyasadan toplanırken bunu fark edip Eagle toplamış. Yani bu arkadaş da Eagle toplayanlardan birisi. Şu an Eagle'ların piyasası düştü, satamamış aynı zamanda da. 190'dan aldım. Hepsini 190'dan aldım. Yani güzel oldu. 190'ın da altına düşeceğini düşünmüyorum ben zaten. Yani seri giden bir item, okçu itemi. Yani en kötü tanesinden 10'a kar ederim diye düşünüyorum. Güzel oldu, bakayım. Şu an D3'teyim ben bu arada. Şöyle bir yazayım bakayım Eagle'lar burada ne kadar.
Aynen 245 falan, bu fiyatlar zaten çok fazla şişirilmiş fiyatlar. Bu fiyatlara mümkünatı yok yani, gitmez. 197'ye buyu varmış hatta. Ben burada hiç bakmadım buyun eserini. 190'dan aldım hepsini. Yani benim için güzel oldu. Büyük ihtimal aynı gün içerisinde bunların hepsini satarım diye düşünüyorum. Gerçi gene de belli olmaz ama güzel oldu yani. Sayı adedi biraz fazla ama bakalım hayırlısı. Aldığım Eagle'lardan birini vermeye geldim şimdi. Pazarda çok vardı. Yani benden daha ucuza satanlar da vardı vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ama şöyle koyayım. Ben 205'e vereceğim. 190 almıştım. Bir 15M kadar bir karımız olacak. Hatta 204.5 çıkmış. Ya, iki tane de şu kağıttan verdi arkadaş. O önemli değildi ama yapacak bir şey yok. 5 tane kaldı elimde. Şunları direkt sandalye atarım zaten. 15M de buradan geldi. Askolon almaya geldim. Şöyle trade atayım arkadaşlar. 575'e alacağım. Şu an <laughs> gene D3'te alıyorum bugün. D3 bir güzel yani. D3'ten çok topladım bugün. Yani çok topladım dedim. Bir Eagle'lar aldım. Bir de Askalon'lar aldım zaten. Askalon güzel item. Pazarda olmayan bir item. Seri giden bir item. Yani memnunum. Piyasası çok yükseldi. Bayağı yükseldi. 7 GB'ye kadar çıkmış. Yani bunu biz 6 GB'ye falan satıyorduk. Yani 550 alıp 6'ya falan satıyorduk. Bunun kaça gideceğiyle alakalı en ufak bir bilgim yok. Sadece çok sevdiğim bir item. Yani her aldığımda hiç zorlanmadan sattığım bir item. İnşallah bu da yani beklediğim fiyatlara, beklediğim serilikte gider. Bakalım, güzel oldu. Askalon sevdiğim bir item. Devam. Güzel oldu. Mutluyum. Evet arkadaşlar, şimdi toplu item almaya geldim.
Hey, wake up.
Şöyle atayım. <laughs> Ses için kusura bakmayın bu arada. Şöyle koyayım. Arkadaşlar var ya, bir yarım saat bir saattir konuşuyoruz artık, tamam lanet olsun dedim. Hani ne istiyorsam vereceğim dedim. Şöyle bir son kez kontrol edeyim. Zaten Askalon'u da bu arkadaştan almıştım. Yani biraz sancılı bir pazarlık oldu. Çünkü şöyle ben teklif veriyorum. Benim verdiğim teklifi yükseltiyorlar. Ben teklif veriyorum. Diyorum tamam hadi onların verdiğini vereyim. Benim için sıkıntı yok diyorum. Onu veriyorum. Bu sefer gene yükseltiyorlar. Öyle böyle derken bu fiyatlara kadar geldim. Aslında bu kadar fiyatları vermeyi düşünmüyordum. Fabrik seti ondan aldım. Yani Lillere bakacak olursak Lilleri 270'ten hesapladım. Yanlış hatırlamıyorsam. 3 GB var. Büyük ihtimal 5-10 bir karım olacak zaten bundan. Yani şaş 150 emseli. 130'dan mı ne saydım bunda? VDN'yi de 270'ten saydım galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Yani şu takılardan baktığınızda karım şimdi 30-40 M falan olacak. Yani 10 GB aldık neredeyse, 30-40 M bir karımız olacak. Fabrik setten güzel bir kar edebilirim diye düşünüyorum. Hani 10.5-11'e falan rahat gider gibime geliyor. Bakalım sattıkça zaten bunların şeyleri gelecek. Zaten çarları pazara koyacağım, artık satışlara geçeceğim. Seri gidecek itemler, o konuda bir sıkıntı görmedim.
Hey, wake up.
Şu ses için de <laughs> kusura bakmayın, sürekli ses çıkıyor. Benim elimde olan bir şey değil o. Evet, yan bilgisayardan pazar kurmuştum. Eagle'ı 190 almıştım. 210'a pazar kurmuştum. Çekmişler 203 700, işte 203 M 700K bir para gelmiş. Düz bunu 15 M kar sayacağım. Yan bilgisayar olduğu için kamera kaydı vesaire alamadım. Bu şekilde idare edeceğiz artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti. Sonuna geldik. Bu videoda da 155 M bir karımız oldu. Yani 155 M çok iyi bir miktar değil tabii ki de. Ama ben her zaman söylediğim gibi ben buraya hani 1 GB kar yapsam da koyuyorum. Hani 50 M kar yapsam da koyuyorum. Yeri geliyor 4 GB, 3 GB kar yapıyorum. Onları da koyuyorum gerçekten. Çünkü hani ne yaptıysam gerçekten size vermek istiyorum bunları. Hani göstermek istiyorum. Bu videoyu inanın kaç günde çektiğim ben de hatırlamıyorum. Çünkü işte bir item aldım. 2 gün hiç bakmadım. İşte bakamadım daha doğrusu. Yani o yüzden bu videonun süresiyle alakalı bir bilgi veremeyeceğim açıkçası. Ama diğer videoların daha seri geleceğini düşünüyorum. Yani bu ilk bölümdü. İlk bölümün günahı olmaz dedim. Yapıştırdım attım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Hani daha fazla söyleyecek bir şeyim de yok zaten. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Destek olmaya devam edersiniz. Sevinirim. Kendinize iyi bakın.